Arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Oha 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 oha, abartma abartma abartma. Oğlum bak, bizi ağzına vururum ha. Sıçtık burada abla. Ne oldu? Abla. Boku yedik. Ben neden mal gibi oraya gittim? Ben de Zeynep Jump yok oyunda.
Let me see your war face.
Zeynep Jump. Al sen aç. Zeynep Jump. Aferin sana. Güzel bir şey çıkar. Tamam, hadi hazır de.
Watch out, here I come.
Watch out, here I come.
Ya seninle alem çizmiş.
Eh?
Böyle çizdiğin
Ben çizdim. Kalemden çizdim işte.
Yok, kalemden çizmemişsin. Tamam. Orasından
Yok. Bak ben çizdim burayı işte.
Buraya.
Kalemle. Oğlum ben başlasam yok.
I'm a worm.
Bu oyunda ama gol yedik. Be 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 be. Yeah. Lider gol attı.
O bizim
Evet. Ama gol yedik. Sen kaleye geç. Sen kaleye geç. Abla nasıl yersin? Sana diyecektim de bir şey diyemedim. İyi bari.
I don't wanna play no more. Time to go.
Uy, gol oluyordu ya.
Something smells fishy.
Gol gol.
Check out my pincer
Kaleye gelenleri de öldür.
Let me see your war face.
Nasıl tutamıyorsun abla? Abla tut onu, tut bari onu tut.
I'm a whale.
Piu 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 piu.
You can't handle
Gol, gol yedik. Daha doğrusu boku yedik.
I'm a claw biter. I knocked out.
Piu piu piu. Piu piu piu. Ne oluyor? Piu piu. Dur sana can vereyim. Yeter mi?
Oh, I got shell
Golü yedik bu arada. Bokunu yedik. Neden bunu istiyorsun Allah'ını sevdiğim çocuğu?
Time to rally the troops.
Abart abart abart. Bunu istemiyorum. Knockout 5'e 5. İstiyorum.
Tamam, sana acıdım lan.
Bı.
Sana acıdım lan. Acıdım lan. Sen o benim karakteri seç.
Yeah.
Bu sefer sen beni seç.
Lan. Hı.
Brawn and
Ben zaten kendimi koruyorum.
Aa, ama şeyi seçmedim. Senin gösterdiğin şeyi seçmedim ama neyse.
Yeah. Allah'ım sen bana.
Brawn and beauty. Check out my
Ama kaç yine tut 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 bunu da yemeyin. Gol.
Yes.
Aferin lan.
Check out my gun. Goal!
Aferin.
I'm too good.
Ben attım.
Bir tane daha gol atarsak kazandık. Ben baby.
Check out my gun.
Onu da hemen izledim. Oğlum dur lan. Daha bir şey atamıyorsunuz. El Primo. El Primo. Ben kedi adamın yeter gol.
Yani bende de yıldız oyuncu.
E, iyi, iyi oyna.
I'm too good.
İyi oynamak zorunda. Bro.
Ron and
Nasılsın bro?
Sefer ben seçeceğim.
Bunu.
Nereden giriyorsun ben de? Bu sefer ben seçeceğim. Hani maç seçiyoruz ya. O
Benim istediğim o.
Hayır hayır, benim.
Ya Allah.
Tamam. Seçtim. Hadi.
Ya ben bak, ben bunu istiyorum. Bak ben bunu istiyorum.
Ama hep aynı şeyi ben de onu seçtim.
Aynen ha, aynı kardeş. Bekle.
Let's get this party started.
Bu ne lan? Lan balerina kapıcına mı oldun? Böyle yaptı ya balerina.
Ben de vallahi tüm şarkıcılar var. Bana bak.
Let's get this party started.
Bak istiyor. Uy, pu, kafa yedim. Ben boku yedim ya. Sana gururluyorum.
P P P P P P P P P. Boku yedik.
Like whatever.
Gel lan. Aa! Bakalım sen. Oha oha. Abart. Oğlum bu çok kötü, kötü fena hasar veriyor.
I'm stoked.
Lan aşağı.
Whoa.
Oo. Şimdi yemedim. Ya nasıl? Az biraz. Oha oha, abart abart abart. Ben seni koruyacağım. Ben sana can falan filan vereceğim. Şu anda o kadar da az değil. Azıcık da olsa fazla. Ya öldüm ya anneni. Ama sıksana abla. Aferin. Abla sık, abla sık, abla sık. Bak ben senin. Abla kaçsana oradan. Alo. Kadın sana aç. Abla arkadaşım. Yanına git. Aferin. Sen gitme orada. Ölmeyecek. Aynen kardeş. Kaç bence. Rico. Rico kaç Rico. Rico, Rico. Kapım sana aç.
Öldü, bir kişi kaldı zaten.
Rico insan dinlemiyor. Rico, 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 Rico. Gerizekalı Rico. Senin ben. Alo. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Bak. Geri.
Onun yüzünden.
Allah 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 Allah.
Dur sen. Sen dur ya.
Abla, haberin olsun, herif kulüpten ayrılmış bizim Köpek Spor Kulübü'nden.
Niye?
Şu anda sen bizim kulübe gelebilirsin diyeceğim de yok.
Geleyim mi?
Gelemezsin. Doğru şu anda.
Time for trouble.
Neyse hadi ya.
Senin için birisini atacağım. Yok ya, atamıyorum. Başkan olsam atacağım. Senin için çıkacağım, sen girebilirsin.
Yok. Ya ya ya.
Bizim kulüpten ben senin kulübe geleceğim. Yok ya, o zaman da olmaz. Sen bir kendi kulübünü açsana. Açtım. Kaç kupalar girebiliyor? Bak, benim bu kadar kupam yok. Sen de o kadar kupan yok.
Hadi gel. Hadi hadi.
Olmuyor. Giremem. Giremem. Neyse, Allah'tan bu bir
Heal the